Heh. Heh. Ben seni tavşan yapacaktım ama senin ne güzel kulakların var. Değil mi? Ne güzel kulak. Bir tane böyle yapayım. Oldu mu? Hı. Aylin mi prensesimizin ismi? Çok güzel. Şimdi Aylin'ciğime ben... Ama şunu bir dakika alabilir miyiz? Tacını çıkartabilir miyiz? Heh, şöyle alalım bunu. Sonra geri vereceğim sana. Şuraya koy onu. Sana şimdi bir tane sihirbaz şapkası verecektim ama biri oturmuş üstüne.
1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner.
Bu böyle olacaktı. Nasıl yapacağız?
But I really don't wanna give up.
Neyse. Sihirli parmak devreye girsin.
Squeak, I must stay deep, like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter.
Bakalım.
So what can I do? I really beg you, my lord, to
Heh. Oldu mu? Büyük mü geldi? Büyük geldi. Aa, gözler gitmiş Aylin'in. Bir dakika dur ya. Müziği kısabilir miyiz? Gözler gitmiş Aylin'in. Heh. Neydi siparişimiz? Tavşandı değil mi? Heh. Bir dakika, bir dakika şimdi nasıl yapacağız? Heh. İki tane mendil. Buyurunuz. Biri siyah, biri yeşil. Al bakalım, tut bunları Aylin'ciğim. At bakalım içerisine. Heh. Sonra bir de hokus pokus de. Hokus, fokus, fokus, pokus, pokus. Aa! Altını açık unutmuşuz bunun. Tavşan nereye gitti peki? Eyvah! Bir dakika, bunun fermuarı vardı. Kapatalım bunun fermuarını. Bir dakika kapatalım. Ha. Onları alır mısın bir daha Aylin'cim, senden ricam. Eğilemiyorum. Çok teşekkür ederim. Diğerini de at. Heh. Şimdi bir pokus pokus de, pokus pokus. Pokus pokus. Heh. Sok bakalım içinden tavşanı çıkar. Heh. Siyahla yeşil nereye gitti? Aha! Buradan bir tavşan çıktı. Bir dakika, bir dakika. Ne diyor? Aa, happy birthday diyor. Herhalde birinizin doğum günü yaklaşıyor. Kimin? Kimin yaklaşıyor doğum günü? Ah, süper. O zaman herkes alkışlayalım mı? Doğum günü yaklaşanlara iyi ki doğdun diyelim. İyi ki doğdunuz çocuklar. Çok güzel tavşanımızın mesajı. Ama bu tavşan olmadı değil mi? Benim içime sinmedi bu tavşan. Çünkü evet, gerçekten Aylin'in şapkasının içindeydi gerçekten. Aylin'in şapkasının içindeydi. Eyvah! Aylin? Nerede? Yedin mi yoksa? Eyvah! Tavşan yok. Ha? Dur dur, bir dakika, bir dakika. Şimdi bu tavşanlardan, bu sihirbaz şapkası, tavşanların burada tüneli oluyor. Tünelden aşağıdan gidiyorlar, tekrar geri çıkıyorlar. Başka bir şapka getirdim ben, daha büyük bir şapka. Ona bakacağız şimdi, dur. Heh, onun içine bakacağız şimdi. Nereye koyduk o şapkayı, nerelere koyduk? Burada bir yerdeydi. Heh, buldum, burada. Ta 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 ta.
Bence bu daha çok yakışmadı mı? Bence bu daha çok yakıştı. Ama biz bundan şimdi nasıl çıkartacağız Aylin'cim tavşanı? Eyvahlar olsun. Bir hokus pokus der misin? Bir daha, bir daha. Sopayla yap biraz. Eyvah, sopayla yapar mısın sopayla? Pokus pokus. Eyvah. Çıkmıyor. Bir dakika, tünelden bağlantıya geçelim onunla, dur. Alo. Tavşan Bey. Neredesiniz? Yolda mısın? Yolda. Daha ne? Telefonda konum mu atalım, kayıp mı? Daha neler arkadaşlar bekliyor. Çıkacak mısınız? Nasıl yani? Abur cuburu çok yedin. Göbeğin kocaman oldu. Bundan çıkmam mümkün mü değil? Eyvahlar. E ne yapacağız? Büyüğünden çıkın, çıkacağım diyor. Büyüğündeki tünelden, bir dakika bir dakika. Büyüğüne bakmamız lazım. Büyüğü nerede? Nereye koyduk onu? Heh, heh, büyüğü burada. Bundan çıkacakmış. Aylin. Evet. Nasıl yani? Yardım edeceğim ben sana tabii ki, elinden tutarım. Başka? Alkışlasınlar diyor, alkışlarlarsa çıkarım diyor. Bir de yardım et bana diyor. Yardım edeceğiz ona. Gel bakalım, hoppa. En sonunda çıktı. Beyefendi. Şöyle bir dön sen istersen. Çok güzel. Süper. Yerine geçebilirsin şimdi. Teşekkür ederim Aylin'cim. Çok sağ ol. Bir şey söyle. Ha, pardon. Süpersin. Unutmadım. Çocuklar, bir şey söyleyeceğim şimdi size. Normalde ben hepinizin arasında dolaşıp sevdiriyordum fakat... Bir dakika, bir dakika. Oturun, oturun. Bir şey anlatacağım size. Herkes otursun, elleri indirin. Elleri indirin. 2 hafta evvel çok talihsiz bir kaza.